Bir Free Fire videosu çekiyorum. Yani arkadaşlar bu hesabı dün açtım. 2 gün içerisinde 8 seviye oldum. Şimdi arkadaşlar hemen sizlerle birlikte ekip modunda başlayalım. Arkadaşlar bu arada daha fazla Free Fire videoları için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen arkadaşlar şöyle başlasın. Umarım arkadaşlar birinci oluruz. Yani takımımız umarım birinci olur. Arkadaşlarımız iyi oynayanlar çıkar. Bu arada arkadaşlar Free Fire'da eğer arkadaş olmanızı istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Ve sizlerle birlikte Free Fire'da birlikte oynayabiliriz. Free Fire'ı çok seviyorum yani arkadaşlar. Güzel bir oyun. Yani bu. Bu oyuna başladığında videoyu tekrar açarım. Başladık arkadaşlar, şöyle bayağı bir de bir ses var. Şöyle biraz kısayım. Şöyle seçkin. Mikrofonumuzu kapatalım. Sesimiz gitmiyormuş. Takım arkadaşlarıma yakın duracağım. Çünkü arkadaşlar bayıldığım zaman onlar beni kurtarabilirler. Şu malikaneye benzer eve gireceğim. Ya da şuraya. Aynen bak şurası uygun olabilir. Şöyle hemen şuradan ikinci seviye işimize yaramaz. Çünkü zaten bize var. Şu soluk şeyine de bas. Bir numaranın sesi geliyor. Videomuzu mahvedecek şimdi. İşimiz zor. Silah bulamadık. Hem de işimiz çok zor. Bir numaranın sesini kapattım. Kask kaplama işime yarar. Eğer kask falan bulursam diye. Şimdi üst kata adam var. Sakin. Silah bulayım. Vallahi billahi geleceğim. Silah bulamadık ya.
Öleceğim. Ama abi yani fazla yani. Bu kadar şeyde silah bulamadık. Sonunda. Şükür. Şu adam. Ben nereden hasar yedim?
Burada etkileşimler var.
AKM'de de artık böyle sakin oynarız. Yardım. Oldukça büyük bir yardıma ihtiyacım var. Tamam, bizimki aldı onu. Yine bayıldık. Öl artık şöyle. Sakin. Mermim bitti abi. Oyuna çok kötü başladık yemin ediyorum. İlk yardım kiti çok kötü başladım. Bak UMP işime yarar. Bak orada bir tane adam var. Şuraya bir saklanayım. İlk yardım kitini basmam lazım. Şöyle bastık. Hatta bir tane daha bas. Çünkü daha oyunun başındayız. Daha çok bulacağız. Şurada ne var? El bombası. Şu atla. Bir seviye yeleğimizi alalım. UMP ile biraz saldırı yapacağım. Bak. Umarım şuradaki bu neymiş? Bak. Al şu ücretsiz. Adam nerede?
İyi geceler beyefendi. Al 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 al. Aldık. Şimdi şöyle bir çantamıza bakalım. Tamam. İyi. Şuradan tamir kitimizi alalım. Reis sakin ol ya. Bak beyzbol sopası daha iyi. Al bakalım beyzbol sopasını. Şimdi şöyle hemen şuradan şu yana bıraktım. TF'lik.
Oraya git.
Yanlışlıkla konumu da şey yaptım. El ikide bir elim şu konuma değiyor. Adam nereden ateş ediyor onu da bilmiyorum. Adam baydım. Şöyle bitirici hareket.
Double kill.
Al bakalım şöyle. Yine çantamızı doldurduk. 2 numarada cephanelik
Triple kill.
çabuk öldü bu. Neyse. Şu ileride de bir adam varmış. Bizim kanka onu alır herhalde. Hayırdır lan? Al, affetme. Son 20 kişi. İyi gidiyoruz. 2 numaraya yakın duracağım. Evet, çünkü cephane anahtarı var. 2 numara. Kanka bizi artık şu cephane yerine götürsen diyorum. Oha adam.
Quadra kill.
Evet, 4. kilimiz. Dur. Bir tane adam daha var. Evet, onun da kafasını uçurduk. 5'te 5.
Dominating.
Burada ne varmış? Kask kaplama. Şurada bir tane motosiklet var diyecektim. Hayırdır lan sen?
Unstoppable.
Bu sefer arkadaşlar oyunda adım Prometheus değil. Normalde her yerde arkadaşlar adım Prometheus koyuyordum. Ancak bu sefer Free Fire'da adım Prometheus değil. Şey bizim arkadaşları almaya gidelim. Kanka bin. Kanka biner misin? Adam var.
Oraya git.
Başka adamlar da varmış.
Rampage.
Onu da indirdik. Oo, bayağı bir yine işimize yarayacak şey bulduk.
Killing spree.
Sen de artık ölsen. UMP var zaten bende. O yüzden de UMP'ye ihtiyacım yok. Bir tane adam daha var şu sağ taraflarda. Şurada işte. Bitirici hamleyi koydu bizim eleman. Tamam, şimdi arabamıza binip gidelim. Scar'lı da alabilirim de yani bence gereksiz yani. Çünkü bayağı bir şey topladım. Benim motosiklet nerede? Motor. Artık neyse. Ne sanki adam var, ateş ediyorsunuz. Adam şuralarda. Biz affetmeyiz.
Killing spree.
Bu MP'yi arkadaşlar çok sevdiğim bir silah. Çünkü zırhları çok kolay delebiliyor.
Drop'un yanına gidebilseydik iyi olacaktı. Kanka koş drop'a gidelim. Ha bak cephane anahtarı. Sende var, gel.
İyi iş çıkardın. İyi iş çıkardın.
Bayağı bir beğeni aldık. Teşekkür ederim beğenen herkese. De kanka artık 2 numara. Neyse ben drop'a yaklaşmışken bari alayım. Düşman varsa işim bitti. Yoksa zaten yoktur. Bunlar için miydi? AVM'yi almayacağım. Çünkü zaten bu AVM gibi. Yani dürbün olarak. Bize arabayla yaklaşan şu 2 numara. Kanka benim arabam motosikletimi almışsın, hala konuşuyorsun. Neyse burada bir tane araba var. Biz de bu arabayla artık idare edeceğiz. Dur şuradan ilerleyelim. Dur lan 4 numara kaldı. Onu da almaya ben gideyim artık. İyi bir şoförüm. 4 numara bin. Düşman mıydı?
Killing spree.
Kafadan atladık. Kanka arabayı verir misin? İn lan düşman var.
Killing spree.
Evet kazandık. Şimdi gezip
I don't plan on dying anytime soon.
tabii en iyi oyuncu bizim takımda, yani bendim. Sonunda kazandık. Devam etmek için dokunalım bakalım. Tamam, hayvanımız arkadaşlar olur. Şöyle şans otomatımıza da bir bakalım.
Bu sefer arkadaşlar Edge dereceli falan hala açılmadı bende. O yüzden de arkadaşlar şu ekip çarpışmasında oynayacağım. Zaten tekli olsa bile ekiple giriyoruz yani. Fark etmez gene de. Şimdi umarım iyi şeyler sergileriz burada da. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yani bence bir abone de olursanız. Bayağı bir şey.
I trained myself for this on Bermuda.
Sen üstüne çıkıyor mu kardeşim? Şimdi şuradan gideceğim. Merdivendekileri haklayacağım. Burada bekleyeceksin. Kanka çekilir misin önümden?
First blood.
Oha abi sen nereden vurdun ya? Kanka yardım. Aa, atla atla atla. Kankalar. Yardım etseniz mi diyorum acaba? Çık lan sen de. Abi nereye çıkıyorsun ya?
Triple kill.
Adam arkamızdan dolandı ya. Bizim takım da yani arkadaşlar bizi iyileştirmiyorlar da öfkelendi.
Don't give up. That's not how you win a race.
Yek fazla da şey yapmıyor, bizi korumuyor. Direkt şu eve gireceğim. Direkt yani. Beklemeksizin direkt atlayacağım. Şöyle zaten oyun bize tekrardan mermi verecek.
Hadi hadi hadi.
Ne konuşuyorsun ya? Ateş etmeyin. Tamam. Şimdi işiniz bitti. Şuradan gözcü gibi hepinizin kafasını sıkacağım. Burada bir adam var. Adam abi tek vuruyor ya.
Yardım!
First blood.
Yardım!
Bir yardım. Alan geldi. Bunu net kaybettik.
Yardım!
Net yani. Ya öldük.
Double kill.
Bizim takım sağ olsun abi iyi oynamıyor. Vallahi diyorum iyi oynamıyor.
I don't give up. That's not how you win a race.
Şimdi bak. Fazla da pahalı bir silah almayayım. Bak şöyle davet.
Need equipment.
Zaten bir işe yaramıyorsunuz, bari destek verin. Evet. Şu taraftan da gelenler olacak. Uzaklaş. Hemen bastı kalkanı.
Triple kill.
Abi ne yapıyorlar ya bunlar? Bu takım deli gibi oynuyor abi. Daha nefes almadan hepimizi indirdiler.
I don't give up. That's not how you win a race.
Madem bizim takım delirtmiyor, biz de artık
Need equipment.
ufuk aşısı alırız artık. Çözüm yok. Teşekkür ederim. Verdin mi? Vermedin. Ölmememiz lazım. Çünkü bu takım hafife alınacak bir takım değil. Hepimizi indirmeyi başardı. Bak biliyorlar benim şu an buraya geleceğimi. Yavaş sıkın ya. Gören gerçek savaştayız sanacak.
Yardım.
Ne yapıyorum ben de?
First blood.
Yardım. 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 Yardım.
Triple kill.
Adamlara karşı nefes bile alamadık. Adamlarda acaba hile mi var? Çünkü hepimizi üst üste devirdiler de o yüzden diyor. Yani arkadaşlar karşı takıma karşı nefes bile alamadık. Hemen şuradan arkadaşlar direkt başlayalım. Yani arkadaşlar karşı takım galiba hile kullanıyordu. Çünkü ya ben o kadar vuruyorum, adamın canı eksilmiyor bile. Tebrik ediyorum buradan. Ama hile kullandıklarına inanıyorum. Çünkü bu kadar da olmaz yani.
I trained myself for this on Bermuda.
Ben senin üstündeyim. <laughs> Hemen yukarı çıkalım.
Oraya git.
Hemen vurun, tamam mı? Direkt. Arkamızdan dolanan adam var. Oha abi. O kadar da yüksekten atladık da.
Oraya git.
First blood.
Nereden sıkıyorsun abi? Her yerden sıkıyorlar da o yüzden.
Yardım.
Yardım bak, yardım. 2 numara bak, yakınsın, öleceksin ama. Kurtarmaya gelmiyorlar abi bak.
Triple kill.
En büyük hataları bu, kurtarmaya gelmiyorlar. Sonra kendileri de önce iş bitiyor.
I don't give up. That's not how you win a race.
Karşıma.
Oraya git.
First blood.
Adam bayıldı.
Thanks.
Şöyle gidip şu kardeşleri kurtar. Öldüm öldüm öldüm.
Triple kill.
Hayır. Hayır ya. Bizim takım niye böyle?
I don't give up. That's not how you win a race.
Bak. Sen kurtardın da bir şey yapamadın. Hemen yukarı kata çıkmayalım. Zaten yukarıda öldürüyorlar bizi.
Oraya git.
Fazla da onların bölgesine de yaklaşmayalım.
First blood.
Bayıldım.
Yardım!
Adam şu an üstümde.
Double kill.
Yardım! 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 Thanks.
Bu beni de öldürür.
Triple kill.
İşte bu. İşte bu. Tabii ki de bu seferin en iyi oyuncusu bendim yani bir zahmet. Çünkü çok emek sarf ettik.
I don't give up.
Çok adam öldürdük.
That's not how you win a race.
İyi bir şeyi hak ettik. Şunu da al. Tamam. Gördünüz mü lan? Gözünüz oyunculuk görsün. Tüm adamları tek tek indirdim valla. Haha. Umarım bu sefer de öyle yaparım. Şimdi burası biraz şeyli bir alan. Yukarıdan geliyor biri.
Oraya git. Yardım! Yardım!
First blood.
Düşman görüldü.
Double kill.
Ancak kaçardım zaten. Geri dönsem bile ölecektim. Bizim takım böyle yaptığı sürece biz çünkü kazanamayacağız.
I don't give up. That's not how you win a race.
Abi adam akıllı oynayamıyorlar. Hayır. Hayır. Hayır abi yapma. Silahım yok. Şunu yapacağım. Ben bittim. Silahım yok. Artık bu tabancayla ne kadar adam öldürürüm onu ben bilemiyorum. Tamam. Silah da verseydin de.
Yardım!
First blood.
Yardım! Yardım! Yardım!
Diyecek bir şey bulamıyorum. Evet yani arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.